Babanız mı getirdi sizi buraya?
Dün gece seni rüyamda gördüm. Ne nasıl gördüm? Ya anla işte ya. İkimizdik. Ya amına koyayım, dönme dolaba biniyorduk ya.
Islattım diye kızı ağlıyor ya.
Hayvan! Kolonya getirsenize. Tuvalete gidelim.
Nasılsın evladım? El öpenlerin çok olsun. Okul nasıl okul? İyi iyi ama Allah iyilik versin. Pis. Kanka fazla orkidin var mı ya?
Ne oldu akçı oldun böyle sen?
Oğlum vallahi almayı unutmuşum.
Siktir amına kodum yalancısı.
Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Aşkım seni çok seviyorum. Ne demek gözüm senden başkasını görmüyor? Ha bir de görseydi yani. Hı, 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 salak, hı, hı. Ha gideceksin yani gece oraya. Hayır canım git git. Ya ben bunu söyledikten sonra ne anlamı var ki şimdi? Bak gitmezsen konuşmam. Aptal.
Gel çökelek tek tek sigarek doğmasına alıştım.
Hadi kendine gel. Kendine gel hadi. Kendine gel.
Geldim geldim.
O Hakan Mersi yapmışsın.
Dur yapacağım bekle.
Cumartesi geceleri makine kafam başlıyor. Çok mu eğlenceli olacak? Bize ne?
Çocuğu mu Hakan?
Binemedim ben onu. Binemedim ben.
Biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra...
Wow!
Diablo. Sikerim ben ha yavşak.
Bayramdan önce.
Abi kurban cinayet ya.
Bayramda.
Kavurma kaldı mı kavurma? Makine kafa, çıplak kafa, muhallebi kafa. Come on.
Hakan abi, vinelerin harika. Bana ne amınakoyim.
Look me in the eye, you know that what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.